Türkiye'nin ciğerleri yanmaya devam ederken T V kırk bir ekibi de Marmaris bölgesindeki yangınları takip etmek amacıyla Muğla'ya gitti. Marmaris Datça yolu üzerinde bulunan Armutalan Mezargediği bölgesinde çıkan yangın bir köyü yok etti. on ev ve bir samanlığın kullanılamaz hale geldiği köyde çok sayıda hayvan da telef oldu. Ekiplerin insanüstü mücadelesi ve havadan helikopterlerin çalışmaları sonucunda yangın güçlükle kontrol altına alındı. Yangın anı ise T V kırk bir ekibinin kameralarına an be an yansıdı.